Evet. Birazcık dejavu yaşayalım. En büyük hayaliniz ne?
BATURAY gibi olmak.
Gerçekçi şeyler lütfen.
BATURAY en büyük hayalin ne?
Kendim gibi olmak.
Sen de Merve şey.
Hit me baby, stand for all.
Aa, böyle bir araba almışım.
Come on mate. Come on mate. Hadi gençler, ben birinci olacağım, izleyin.
Bu arabanın kası arkasını hiç o en önde.
Mükemmel bir şekilde birinci olacağım.
BATURAY ayna gibi araba kullanmak güzel bir duyguymuş. Allahu Ekber.
<laughs> Özenti!
Ay tamam.
Adam.
Terbiyesiz özenti seni.
Yo, renk farklı bir kere.
Al al. Sen kimsin? Sen kimsin?
BATURAY kanka biz teamiz
Geçmeyeceksin lan.
Siyah değilsin.
değil mi?
Oo!
Muhammed'i zıplattım ben yani.
Oo! <laughs> Yapma lan, yeter.
Oha bu ne?
Adam bildiği benim hayatıma kaymaya çalıştı ya.
Bas bas bas. Kim o gerizekalı turuncu?
Aa, checkpoint aldım ben.
Al, yaptım. Hala yapıyorum ve oo!
Kim o turuncu Allah aşkına? O turuncu kim? Müfit değil mi?
Oo, çok çılgın lan bu.
What the fuck? Oh.
Allahu Ekber. Dur, neredeyim? Buradayım, tamam.
Aa, ikinci olmuşum lan.
Kanka başka mal var mı bende?
Evet.
Hayır.
Tata.
<laughs> Kendini açığa çıkardı.
Ya niye Mervan?
Uuu.
Yerim sizi.
Niye Mervan? Bunu yeter.
Çok şekersiniz.
<laughs> Oğlum yarışın başından beri bana çarpıyorsun Mervan.
Zavallı teleportlanıyor ya. Oha! Teleportlanarak bana vurdu.
Oha.
<laughs>
Sen de çarp.
Ya.
Ya ben bu arabayı hiç sevmedim ya.
Oha.
Ya ağaç olmasa hep toparlamıştım. Yemin ediyorum toparlamıştım.
<laughs>
Hatta Muhammed'e vuracaktım yani o derece.
<laughs>
Tek bir ağaç her şeyi batırdı.
Abi çok yavaşladım lan, niye böyle? Allah.
Allah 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 Allah. Muhammed.
İşte doğanın dengesini bozmayacaksın kardeş.
Görüşürüz Mervan.
<laughs>
Muhammed ne ben?
Aşağı düştü. <laughs>
Abi.
BATURAY teamiz değil mi kanka, bak yapma etme.
Tabii ki.
Aldım checkpoint'i yey.
BATURAY, come on mate. What you want?
Sen GTR'la kafa mı tutuyorsun GTR'a?
What you want? What you want?
Ha? Sıkıntın ne? What's your problem nigga?
<laughs> Düş lan aşağıya. Hadi be. <laughs>
Hayır.
<laughs> Uçurdum. Ama düşmedin aşağı. Ballısın.
Vallı mı?
Evet.
Yapma. Kıçıma çarptı biri.
Ben.
Vallahi ben değilim.
Mervan.
Patladım ya.
<laughs> Mervan mükemmel bir atlayış.
Abi gene ilk iki olduk.
<laughs>
Az önce de ilk iki buradaydık.
Aynen aynı girişteyiz yalnız he. Aynı şekilde girdik. Ve şimdi Mervan tekrar bana çarpmaya çalışacak ve
Aynen.
Abi burası
çarpacak.
Yes.
neden bu kadar kolay ama
Woo!
Fuck you mate.
dışarıdan zor gözüküyor?
Fuck you mate.
Haha.
Allah. Harbiden geçti lan.
Hadi BATURAY hadi şunları alalım hadi ya.
Ben diğer yola geçiyorum ya.
Çok uzaktalar.
Sabahtan beri bana çarpıyor adam. Git. Allah
Ne yapayım?
Benim
Allah.
Bir sen bir ben varız yani.
Yeter. Al,
<laughs>
araba
geç tamam, öne geç. <laughs> Yeter. Hayatıma kaydın ya. Al birinci ol. İstemiyorum birinci.
Hayatıma kaydın.
Allah.
Hayır, hayır, hayır. Hıh. Bu sefer düşemem oradan.
Lan çarpmasaydım geçecektim seni ya.
İkidir oradan düşmek istemiyorum. Aa, finish line. Eyvallah Muhammet.
Ya al birinci ol, istemiyorum ya. Al birinci senin olsun. Tövbe tövbe.
Eyvallah.
<laughs> Sabahtan beri bana çarpıyor.
Planı işledi.
<laughs>
Rım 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 rım.
Xolas. Big Release. Vroom vroom in a brand new
Ya arabam çok güzel değil mi? Baksanıza bir.
Oğlum.
Lambo.
Arabam çok güzel değil mi? Bir bakar mısınız?
Sarı Osiris kesin BATURAY.
Hayır.
Oğlum başka.
Bu oynadığımız harita mı? Yok.
Evet.
BATURAY insan BATURAY gri olan.
Of course.
Bunu oynadı.
Go baby.
Allahu Ekber.
Eyvallah Tugay.
<laughs> Muhammed'e çarptım direkt.
Niye ya?
Evet, bunu oynamıştım.
Ya niye?
Rufit! Neden ki?
Allah belanızı versin.
<laughs> Buga girdik
Aynen.
<laughs>
Aa tamam ben tek yapıyorum.
abi.
Ben tek yapıyorum lan.
Hadi.
Ya abi benim şey çarpıyor ya.
Ha sen yaptın mı Mervan? Tüh.
What?
Sevmiştim ya.
What?
Arka taraf çarpıyor oğlum ya.
What? What? Düştüm.
Allah ben de düştüm. Deli tutturamadım Mervan.
Ama checkpoint almışım.
Ne zaman tutturdun?
Ben deli tutturamadım. Ben nasıl aldım abi? Ben de yukarıdan bir checkpoint aldım.
Demek ki yukarıdan gelen checkpoint alıyormuş Muhammet. Ve harika.
Çok mantıklı. Oha biri yukarıdan düştü.
Hızım yetmedi.
Hop sonuncu oldum lan.
Baturay benimle teleportlanıyorsun, çarpmaya korkuyorum.
Sen de benden ışınlanıyorsun.
Oyun gene bizi yan yana getirmiyor.
Aha.
Şimdi <laughs> kim suçlu şimdi?
Aha sen bende kaza yaptın.
Abi buga girdim evet.
<laughs> Sen de haklısın benden.
Tövbe tövbe.
Oğuz yapabildin mi abi?
Ne güzel yarışacaktık ya.
Ney lan?
<laughs> Bekleyeyim mi seni?
Bekle beni bekle. <laughs>
<laughs> Bekliyorum, gel.
Allah.
Salak saçma bir şekilde takla attım.
Berk ne yapıyorsun lan?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam ediyorum, sıkıntı yok, hepsi plan.
Yine attım.
Hepsi plan, stunt yaptım ben.
Bende cidden lag var bayağı.
Bekliyorum hadi. Çabuk gel, çabuk gel.
Sıkıştım şu an. Gelmeye çalışıyorum.
Üf, gidiyorum. Tamam gidiyorum.
Ben lan.
Gidiyorum.
Bende ciddi ciddi lag varmış yani evet.
Diğerleri de geliyor. Diğerleri gelmeseydi beklerdim.
Baturay'ın evinde HD video izleniyor.
<laughs>
Nasılsın be?
Tamam. Hepiniz çarptınız değil mi?
Aa.
<laughs>
<laughs>
Abi
Yo ben
Hayır
ben daha
çarpmadım.
ben...
Ben mükemmel döndüm.
sonuncu muyum?
Gel lan buraya, sen kimsin lan?
Oğlum Oğuz beni geçti mi?
Bak şimdi hareketi kes, hareketi kes, hareketi kes.
Hello Baturay.
360.
İzliyorum Baturay. İzleyemiyorum.
Profesyonel iniş.
Mükemmel bir atlayış.
Eğer
Mervan bizi beklesene.
No.
No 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 no.
Niye? Korkuyor musun?
Sadece Baturay özeldi.
Tamam Baturay'ı bekle.
Eğer birazcık dejavu yaşayalım.
<laughs>
En büyük hayaliniz ne?
Birinci olmak.
En büyük hayalim BATURAY gibi olmak.
Şu an birinci olmak.
Bunu zaten biliyorduk.
Ya kardeş gerçekçi şeyler lütfen.
Oo.
<laughs>
Baturay en büyük hayalin ne?
Kendim gibi olmak.
Sen de Merve şey
Ya Berk derdin ne abi senin benimle?
Anlamadım.
BATURAY gibi olmak.
<gasps>
Mervan en büyük hayalin ne?
BATURAY gibi olmak.
Baturay gibi olmak.
Tamam.
<laughs>
Bol şans kızlar.
Gidelim.
Oha ne iyi bulamamışsın kanka.
Oho. Ya Sanchez almış şerefsiz ya.
Ayıp lan.
Vay Baturay, kalbimi kırdın Baturay.
Biz burada 3 kişiyiz lan.
Tornadoyu bulamadım kusura bakma.
Gençler tornadolar takım, tornadolar takım gençler.
Okey Baturay.
Tamam mı?
Ya kalkamıyor araba.
Abi ben gidemiyorum.
Efendim yani biz takımız Ogi.
Oha oha.
Tamam.
Oha. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor gençler.
<laughs>
Takımınız hayırlı olsun kızlar.
Run mate run.
Oha. İyi roketti.
Çok hızlıyım Mervan.
Muhammet o arabayla çok hızlı olmak için ben bir tık hızlı.
Allah dönmüyor.
Dönmüyor. Tam arkamda mısın Mervan? Allah proxy döşe.
Evet.
Proxy böyle döşemiş şerefsizler. Şerefsizler.
Vallahi ben yapmadım.
Şerefsizler.
Spin atacağım.
Allah dönmüyor.
Spin atıyorum.
Lüfit niye sen patlıyorsun?
Kanka eyvallah ya. Söylesene koyduğunu görmedim son anda.
Allah.
Benim arabanın kalkması zaten 10 dakika.
Bu. La içinden geçti lan.
Kardeş ben okunmuşum, sen bilmiyorsun.
Oğlum Baturay bana tur attı lan.
<laughs>
<laughs> Nereden geliyorum?
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Lüfit öldü abi. Muhammet bana da bıraksan diyorum.
Abi. Al senin olsun hepsi Mervan. Hepsi senin olsun al.
Merhaba öl artık ya.
Bu kadar proxy konur mu ya?
Şerefsiz ya.
Lüfit ben öndeyim, dikkat et. Bana vurma.
Abi araba kalkmıyor.
Onlara geçelim. Biz tornado takımıyız. Tornadoyuz biz. Baturay beni lepledi.
Ben yine aynı yerden gidiyorum.
Hayır. Hayır. Şerefsiz.
Efendim.
Abi bu ne lan böyle, herkese yetiştim amına koyayım.
Ada ya işte biz tornado adam motor oluyor ya. Bir de şey yapıyor böyle, övünüyor.
Ağladım lan.
Ya
Abi
Ağladım lan.
bırak ya.
çok iyiyim ya.
Ya bırak ya.
Farkla bitiriyorum.
Bırak ya.
Kızlar hadi hızlanın biraz.
Ya sus.
Hadi kızlar.
Ya arabanın maksimumu 60.
Hadi kızlar.
Oğlum araba dönmüyor. Arabanın tekeri dönmüyor. Bildiğin araba yani yaslanarak dönüyor yani. Kaykay gibi dönüyor.
Aynen.
Vay kaykay da bilirmiş.
Lütfi sen misin arkamdaki?
Muhammet benim.
Lüfit dost muyuz Lüfit?
Ha, beyaz sen misin Mervan?
Sence patlattın mı beni hiç?
Muhammet benim evet.
Patlatmadın, dostuz o zaman.
Tamam.
Hello mate. What's up?
Hello.
Kanka dönmeme yardım et bari.
Oha yanlıyor araba.
Aynen ben bir yardım edeyim dönelim.
<laughs> Lan dur.
Muhammet al sana.
Sıkıştırma beni.
Adamsın. İşime yaradı.
Evet ben spin attım.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Yapmıyorum zaten, dönemeyeceğim salak. Ha döndü.
Lüfit beni ezmeye çalıştın.
Kanka salak mısın? Sen niye ezmeye çalışıyorsun?
Abi yanından geçti.
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Oğlum 7. turdayım. Siz kaçıncı turdasınız?
Kaçtasın?
Ya Lüfit neden Lüfit?
Kanka rastgele basıyorum, sana gelmez o.
7'desin.
Aha.
5'teyim lan.
Yanımda patladı.
Kızlar hadi ya.
Hayır.
Muhammet çok eğlenceli yarış oldu.
Abi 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 ya.
Wow, come on mate. Come on mate. <laughs> What you want mate?
What you going to will for you?
<laughs> Sen kimsin beni solluyorsun? Sen kimsin beni solluyorsun lan? Namussuz vicdansız. Wow, çok hızlıyım gençler.
Ben 6. tura daha yeni girdim.
Arkamda bir çılgın var. Evet. Aa, dönmüyor. Nasıl geçti ya?
Ya Baturay'ı azıcık yavaşlatayım mı sizce?
Gençler bitti. <laughs>
Hayır.
Onunla aynı.
Birkaç tur sonra görüşürüz.
<laughs> Şerefsiz.
Efendim.
<laughs> Manyak bir çocuk ya.
Hadi. Çekil.
Hayır birader, anca beraber kanca beraber.
Kullanma lan stick'i.
Hadi.
Oo, nasıl sıkmaya çalışıyor ya. Hadi dön. Aa, gücünü kullan. Tüm gücünü kullanmanı istiyorum tornado. Allah. Aa, 8. tura girdim gençler.
Baturay.
Ben de 8'e daha yeni girdim.
Mükemmelim.
Yavrum.
Mükemmeliz biz.
NDNG sonsuza dek yaşatıyor muyuz?
Sonsuza kadar.
Muhammet bana da bırak.
NDNG hile yapıyor.
Hayır.
Muhammet neden bana da bırak dediğim halde hepsini alıyorsun?
Ha, ben seni unuttum.
Aa, şimdi söyledim.
<laughs> Selam Lefit. Selam Lefit. Allah. Oh, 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 oh.
Oha.
Help, help, help. <laughs> Ters kaldım.
Aha kontrol.
<clears throat> Ne yapıyorsun oğlum?
Gönder o. Pardon.
Nasıl sıkıştın burada?
<laughs>
<laughs>
Şerefsiz.
<laughs>
Arabayı stop etti Muhammet.
Yaptığı şey ayıp Mervan.
Bye bye.
Vay be Mervan, beni üçüncülük sattın ya, helal olsun Mervan. Bunu beklemiyordum senden Mervan.
Şş, ağlama.
Üçüncülük için sattın beni. Bunu hatırlayacağım.
Az önce lafımı duya duya bana boost bırakmadın.
Bunu hatırlayacağım. Duymadım ki.
Oo.
No! Ya niye ben bir kere bile ki?
Ne o lan?
<laughs> Neyse Luffy, güzel takımdayız Luffy, merak etme. Merak etme Luffy.
Nasıl
Merak etme.
Lan daha demin bağırıyor.
aldım?
Herife bak. Sesim nasıl geliyor?
Moralini bozma Luffy.
Sesim nasıl geliyor?
Moralini bozma Luffy. Çok güzel.
Muhammed.